Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere insülin ve leptin direnci nedir? İnsülin ve leptin direnci belirtileri nelerdir? Yine insülin ve leptin direnci nasıl kırılır? Ve bunlarla ilgili merak edilen her şeyi anlatacağım. Fazla kilolu musunuz? İştahlı mısınız? Daha çok yemek, sürekli atıştırmak mı istiyorsunuz? Abur cubur yemekleri, tatlıları veya atıştırmalıkları fazla mı tüketiyorsunuz? Özellikle geceleri karbonhidratlı besinler yemek mi istiyorsunuz? Çok mu yorgunsunuz? Stresli misiniz? Duygusal dalgalanmalar mı yaşıyorsunuz? Bu belirtiler leptin direncine sahip olduğunuzun göstergesi olabilir. Şimdi sizlere hem insülin direnci hem de leptinle ilgili detaylı bilgiler vereceğim. İnsülin direnci nedir diye başlarsak, kan şekerini ne dengeler diye soruyla devam edeyim. Vücutta kan şekerinin düzenlenmesinde rol alan birçok hormon ve mekanizma bulunur. Bunlardan en önemlisi pankreastaki beta hücreleri tarafından salgılanan insülin hormonudur. Pankreas tarafından üretilen insülin hücre zarlarında bulunan insülin reseptörleri tarafından yakalanarak hemen yanı başındaki GLUT diye kısaltacağımız glukoz transporter denilen kanalların açılmasını sağlar. Kandaki glikoz açılan bu kanallardan hücre içine girer ve enerji olarak kullanılmak üzere hücre tarafından alınır ve bu şekilde organlarında enerjisi sağlanmış olur. Diyabet bu mekanizmanın bozulması ile ortaya çıkar ve hastalığın tahribatı uzun yıllar sonra kendini göstermeye başlar. Örneğin retina hasarları, retina göz yuvarlağının arka kısmına verilen isimdir. Hipertansiyon, damar tıkanıklığı ve kan damarlarında tahribatlar, yüksek şekerin vücutta uzun vadede verdiği zararlar sıralanabilir. Hareketsiz ve yediklerine dikkat etmeyen insanların inatçı göbeği veya basenleri insülin direncinin doğrudan etkin olduğu bir sonuçtur. Özetle insülin hücre duvarında glikoz girişini sağlayan kapının anahtarıdır. İnsülin olmazsa bu kapı açılmaz ve glikoz kanda birikir. Bu da kan şekerinin yükselmesinin bir sebebidir. İnsülin direnci bu kapının açılması gitgide zorlaştığında gerçekleşir. Hücreleriniz çok fazla ve sıklıkla insülinle karşılaştığında duyarsızlaşmaya başlar ve hücreden içeri giremeyen insülin dışarıda birikir. Daha fazla insülin daha fazla yağ depolanmasına sebep olur. Yani insülin olduğu halde Görev yapamadığından vücutta birikmesi durumuna insülin direnci adı veriliyor. Peki insülin direnci olanlar kaç öğün yemeli diye bir soru aklımıza gelirse, insülin atışlar halinde üretilmek üzere tasarlanmıştır. Yemek sonrasında salınır ve bir sonraki yemeğe kadar geri çekilir. Kısa aralıklarla yemek yemeniz insülinin dalgalar halinde yükselmesini sağlar. Bu kötüdür. İki öğün arasına geniş zaman verdiğiniz zaman, yani bu günde iki öğünle siz günü bitiriyorsanız bu sizin için büyük bir başarıdır. Bu insülin direncini kırmanın ilk adımı olabilir. Ve özellikle de akşam yemeğinden sonra atıştırmamak insülin direnci olan insanlar için de yine çok faydalı olacaktır. Akşam on dokuzdan sonra yemek yememek çok önemlidir. Bununla birlikte modern hayat tarzımız öğünler arasında insülin seviyelerinin geri çekilmesine yetecek kadar zaman bırakmamıza imkan vermez. İşlenmiş gıdaları tüketmemiz ve hiçbir zaman aç kalmamamız gerektiği konusunda ısrar eden reklamlar tarafından sürekli yönlendiriliyoruz. Sürekli besin tüketmek insülin seviyesini yükselterek bu seviyenin gün boyu yüksek kalmasına neden olmaktadır. İnsülin direncini kontrol altına almak için ne yemeli ve ne yememeli? Sofra şekeri ve rafine karbonhidratları hayatınızdan çıkarın. Vücudunuz bu yeni sağlıklı düzene alışana kadar bu duruma devam edin. Sofra şekeri içeren bir gıdayı tükettiğinizde ya da şekerli bir içeceği içtiğinizde yaka-, yakamayacağınız bir yağ olarak bunlar size dönüş yapacaktır. Bunun en büyük sebebinin sofra şekerinin yarısını aynı zamanda meyve şekeri de olarak bilinen fruktozun oluşturduğunu biliyoruz. Çünkü fruktoz vücudunuzda sadece karaciğerde işlenilebilen bir moleküldür. Fruktoz burada işleme tabi tutulurken depolanamadığı için trigliserit olarak yağ depolarınıza gönderilir. Bu sürece de novolipogenesis adı verilir. Yani yeni yağlanma. Bu süreç şeker tüketiminizi yağa çeviren süreçtir. Düşük karbonhidrat içeren bir beslenme düzeni ile birlikte tüm posalı sebzelerin ve hayvansal proteinlerin tüketilmesi insülin direncini kontrol altına almanıza destek olacaktır. Obezite, vücuda besinler yoluyla alınan kalorinin vücudun harcadığından fazla olmasıyla gelişmektedir ve aşırı yağ birikimi ile karakterizedir. Kısaca tanımı bu olsa da aslında obezitenin altında karma karışık bir mekanizma yatmaktadır. Bağırsak mikrobiyotası yani florası, genetik durumlar, nöroendokrin yani hormonal ve sinirsel faktörler yanında uyku düzeni, stres, fiziksel aktivite olup olmaması, beslenme düzeni, yaş, cinsiyet, kortikosteroidlerin alınıp alınmadığı, şeker ilaçları, diyabet ilaçları, antidepresanlar gibi ilaçların kullanımı, duygusal durum gibi birçok faktör obezite oluşumunda rol oynasa da obezite gelişimindeki her şey aslında beyinde gerçekleşmektedir. Yağ dokusundan, organlardan, pankreastan, bağırsaklardan salınan birçok hormon kan beyin bariyerinden geçerek beynin hipotalamus bölgesinde açlık ve tokluk hissinin düzenlenmesini sağlamaktadır. Yağ yakan hormonlar videomu da izleyerek detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu nedenle obeziteden korunmak ve beraberinde oluşabilecek hastalık riskini azaltmak için adını en sık duyduğumuz hormonlardan biri olan leptin ve besin ilişkisinden de bahsedelim istiyorum. Leptin vücudunuzdaki ana hormonlardan biridir. Açlık ve tokluk hissini kontrol eder. Leptinin enerji metabolizmasında hormonların düzenli çalışması, enflamasyonda yani iltihaplanmada, immün yani bağışıklık sisteminde etkin rol aldığı düşünülmektedir. Leptin yağ dokusu tarafından salgılanır. Ne kadar çok kilonuz varsa o kadar çok leptin seviyeniz yüksektir diyebiliriz. Leptin salınımı vücudunuzdaki yağ miktarı ile orantılıdır. Yağ hücreleri ile orantılı olarak leptin üretir. Unutmayın, ne kadar fazla yağ varsa leptin düzeyi o kadar yüksek olur. Leptin dolaşım sistemimiz aracılığıyla kan dolaşımına girer. Kandaki proteine bağlanır ve bu şekilde beyne ulaşır. Kan beyin bariyerinden de geçer ve hipotalamusun kavisli çekirdeğindeki leptin reseptörlerine bağlanır. Leptin hipotalamusa enerji dengesini sağlamak için, yani homeostasis de denir buna, sinyal gönderir ve metabolik hızın artmasını sağlar. Leptin size ne zaman yemeniz gerektiğini de söyler. Daha az vücut yağınız olduğunda daha az leptin beyne işaret eder ve ben açım mesajını gönderir. Çok kısa süreli sık sık uyarma sonucu zaman içinde leptin yemek yeme uyarı sinyallerini görmezden gelirse burada da işte leptin direnci oluşmuş oluyor. Vücudunuzun yağ düzeyleri çok yüksek olduğunda aşırı yeme isteği oluşur. Araştırmalar sonucunda yüksek miktarlarda fruktoz yediğinizde ve toksinlere veya strese maruz kalındığında leptin direncinin oluşabileceği yönünde bulgulara ulaşılmış. Bunun kilo almayı tetiklediği görüşü de yaygındır. Bu araştırma sonuçlarına bağlı olarak kilo alımı leptin seviyeleri ile ilişkilendiriliyor. Ayrıca leptin insülin seviyelerine doğrudan bağlıdır ve bugün birçok kişi leptine dirençlidir. Araştırmalar yüksek leptin seviyelerinin yüksek tansiyon, obezite, kalp hastalığı ve felç riskini artırdığını göstermektedir. Aşırı kilolu olanlarda leptin eksikliği yerine leptin direnci söz konusudur. İnsülin direncine benzer bir şekilde bu kişilerin kan dolaşımındaki leptin seviyesi yüksektir.
Leptin sürekli sinyal gönderdiği için vücut bunu göz ardı etmeyi öğrenir. Yani leptin direnci oluşur. Kişi her zaman aç olma, metabolik hızın yavaşlaması gibi sorunlarla karşılaşır. Leptin direnci, leptin beyne vücutta yeterli miktarda yağ bulunduğu ve daha fazla yağ depolanmasına gerek olmadığı sinyalini verir. Bu durum aşırı yemeği engeller. O halde kilolu olan insanların leptin seviyelerinin yüksek olması iyi bir şey diye düşünebiliriz. Yani burada sorun nerede diyebiliriz. Aslında gerçek sorun leptin üretiminde değildir. Kilo vermekte güçlük çeken kilolu bireylerin çoğunun leptin direncine sahip olduğu gösterilmiştir. Obezlerde artmış yağ dokusundan fazlaca leptin salgılanmaktadır. Ancak bu artmış leptin beyinde iştah merkezindeki hücrelerdeki leptin algılayıcı reseptörlerin azalmasına neden olmaktadır. Böylece ortamda fazla leptin olmasına rağmen leptinin yağ yakıcı ve iştahı kapatıcı sinyali hücrelere ulaşamamaktadır. Bu duruma daha önce açıkladığımız gibi leptin direnci denmektedir. Vücut leptin direncini açlık olarak algılar. Bu nedenle aşırı yağ depoları yakmak yerine yağ depoları artırmak için birden fazla mekanizmayı harekete geçirir. Tiroid ve leptinin tehlikeli fakat anlamlı bir ilişkisi vardır. Tiroidiniz metabolizmayı, büyümeyi ve gelişmeyi etkileyen, vücut boyunca hareket eden hormonları salgılar. Örneğin leptin direnci aynı zamanda tiroid hormonunun metabolizma üzerindeki olumlu etkilerini bloke edebilir. Hedefimiz kandaki leptini artırmak değil, vücudunuzun sinyaline daha iyi tepki verebilmesi için leptin duyarlılığını kazandıran gıdaları tüketmek en önemli konudur. Son yıllarda leptin enflamasyonla, yani iltihaplanmayla ilişkilendirilmektedir. Enflamasyonun göstergesi olan kan C R P yani C reaktif protein seviyesi de üzerinde leptinin etkili olduğu çalışmalar bulunmaktadır. Pek çok hastalığın ise vücuttaki enflamasyonun artması ile ortaya çıktığı da bilinmektedir. Şimdi leptin direncini önlemek için size ipuçları veriyorum. Besin menüsünü lifli gıdalardan zengin, rafine edilmemiş tam tahıllar, kuru baklagiller, posalı sebzeler, meyveler, meyvelerde ahududu, böğürtlen, kivi gibi tercihler önemlidir ve kaliteli yağları içermelidir. Bu da yüksek polifenollü zeytinyağı ve gezen otlarla beslenen büyükbaş hayvanların tereyağını da kullanmayı tavsiye ediyorum. Sürekli atıştırma içinde olmayın, öğünlerinizi planlayın, porsiyon kontrolü sağlayın, aşırı besin Tüketiminden kaçının. Leptin direncini önlemek, obeziteden korunmak için yine şeker, beyaz ekmek, pirinç, patates, meyve suları, kolalı içecekler gibi kan şekerini hızlı yükselten, depo yağları artıran karbonhidrat kaynakları yerine İşte orman meyveleri, posalı sebzeler, tam tahıllar gibi kompleks karbonhidrat kaynaklarını tercih edin. Yine günde iki öğün, akşam yediden sonra yememek tercihleri de bu ürünlerle birlikte yine çok önemlidir. Bilimsel çalışmalar omega üç yağ asitlerinin leptin hormonunu artırmada etkili olduğunu göstermektedir. Bu nedenle omega üçten zengin yağlı balıklar, ceviz, keten ve chia tohumu öğünlerinize katılırsa hem iştah kontrolü sağlayacak hem de faydalı ürünler alacaksınız. Bir diğer önemli madde A vitamini açısından zengin süt ürünleri, yumurta, havuç, kış kabağı, ıspanak, brokoli gibi sebze ve kayısı, şeftali, greyfurt gibi meyveleri de sıklıkla kullanmayı tercih edin. Zeytin yaprağındaki oleuropein, zencefildeki gingerol, tam yağlı süt ürünlerindeki konjüge linoleik asit, kekikteki timol, siyah üzümdeki resveratrol, turunçgiller ve domatesteki likopen, sebze, meyve ve kuru yemişlerdeki miristein, çaydaki teofilin ve kahvedeki kafeinin leptin direncini önleyici rolleri bilimsel çalışmalarda gösterilmiştir. Ancak bu besinleri de tüketirken belli dozları, ölçüleri kaçırmamakta fayda vardır. Güneşli havalarda yürüyüşler yapmak, daha fazla güneş ışığı almayı denemek, bu durumlar D vitamini seviyesi için de önemlidir. Her gün düzenli fiziksel aktivite yapmak leptin düzeyinizin azalmasına engel olur. Yeterli uyku alamayan bireylerde leptin seviyelerinde yüzde on beş yirmi oranında bir azalma olur. Bu nedenle günde yedi sekiz saat uyumaya da özen göstermek gerekir. Yine stres anında artan kortizol seviyeleri beynin leptine olan duyarlılığını azaltarak daha fazla yemek yememize sebep olabilmektedir. Bu nedenle stresle baş etme yöntemlerini geliştirmek, sosyal hayatı güçlendirmek ve motive edici etkinliklere katılmak aşırı yeme ataklarını da önlemeye yardımcı olur. Yine daha fazla protein ve sağlıklı yağ tükettiğinizde, işte daha önce söylediğim gibi tereyağı, yüksek polifenollü zeytinyağı gibi, bunlar da sizlere faydalı olacak. Sayın izleyicilerim, sizlere insülin ve leptin direncinden bahsettim. Umarım bu bilgiler sizlere faydalı olacaktır. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.